Herkese merhaba arkadaşlar, ben Batuhan. Bugün sizlerle Camtasia Studio'yu nasıl fulllayacağız onu göstereceğim size arkadaşlar. Şimdi Regedit yazıyormuş arkadaşlar. Altta çıktı. Şu sonra arkadaşlar şuraya dosya. Bir dakika. Heh. Buradan bul diyorsunuz arkadaşlar. Bunu yazıyorsunuz. Bu çık. Şu an arıyor bu arkadaşlar. Biraz bekliyorsunuz. Benim şu an kullanım süresi bitti. Şu an bitti. Fulleyeceğiz. Buldu herhalde bu ya. Buldu. Heh, bu. Aa, siliyoruz. Tamam. Sildik arkadaşlar. Sonra açıyoruz bunu. Dur. Bugün 3. Artık iyi. Bakın arkadaşlar, gölge full oldu. İzleyin işte arkadaşlar, full oldu. Son. İşte arkadaşlar şu an bug oldu herhalde. Bazen oluyor ya. Şu an can durdu. Ne bu? Yok. Neyse arkadaşlar, böyle full diyebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. İyi günler.